Herkese merhaba, ben Ebru Karaduman, kanalıma hoş geldiniz. Evet, tüm cimnastik severleri evde cimnastik antrenmanıma davet ediyorum. Ben de günlük rutinimde mutlaka cimnastik egzersizlerimi uyguluyorum. Şu anda 3 yaş itibariyle cimnastiğe yeni başlayan 30 yaş, 50 yaş, yaşın bir önemi yok aslında. Cimnastik sever herkes eğer belli bir temele sahipse benim antrenmanıma eşlik edebilir. Herkesin seviyesi farklı olacaktır ve elinden gelenin en iyisini yapıyor olman yeterli, bunu unutma. Eğer şu anda cimnastiğe ilk adımı attım ve çok yolun başında ve belli hareketleri henüz yapmayı başaramadıysan yine bu videoyu tabii ki izle. Bak bakalım geleceğin nokta neresi olacak? Onunla ilgili deneyimini şu anda gözlemliyor ol. Fakat hala teknik olarak eksiklerin varsa kanalımda bulunan diğer videolarla jimnastiğin temel hareketlerini pratik etme şansın var. Bunu unutma. Şimdi hep birlikte evde cimnastik antrenmanı yapıyor olacağız. Biliyorum ki birçok öğrencim var şu anda ekran karşısında. Hepinizin enerjisini hissediyorum. Hazırsanız gelin hem eğlenelim hem de mevcut açılarımızı, mevcut akrobatik yeteneklerimizi bir görelim bakalım nasılız. Haydi bakalım, hazırsanız başlıyoruz. Haydi bakalım, kimler varsa ekran karşısında. Bu videoda özellikle cimnastik severler diye hitap şekli kullanmak istiyorum. Bugün ruhumdan, içimden gelen o kaç yaşında karşımda biri varsa, 3 yaşında bir çocuk da olabilir, 11 aylık bir bebek de olabilir, 40 yaşında bir kadın, 50 yaşında bir adam ya da 70 yaşında bir anneanne, babaanne, dede, teyze, ileri yaş grubu da şu an benimle olabilir. Yaşın hiçbir önemi yok. Gel bakalım nedir bu cimnastik, neler yapabiliriz? Şöyle belini çevirerek yavaş yavaş kasları uyandırmaya başla. Nefes al, nefes ver. Hadi bakalım. Evet, çevir omuzlarını geriye. Çevir, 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 çevir. Ben 3 yaşında jimnastikle tanıştım. Yani çok uzun yıllardır hayatımda her gün jimnastik var. Mutlaka evde uzun bir süre <laughs> ellerimin üzerinde yürüyorum. Böyle başıma kan gitmeden gün geçiremiyorum. O yüzden şöyle bu arada mutlaka hani o fiziksel hareket kabiliyetlerimi kaybetmemek adına günlük yaptığım rutini aslında şu anda beraber yapıyor olacağız. O yüzden ilk başta tabii ki böyle bir ısınmayla başlıyorum. Çünkü ısınma olmadan olmaz. Sakatlık riskini minimuma indirmek lazım. Ben yıllarca profesyonel olarak cimnastik yaptığımda da uzun, yani bir 45 dakika bizim ısınmamız vardı. Bale barında bacak savuruşlardan tutun kondisyona kadar, karın kaslarını güçlendirmekten, işte esneklikten beden farkındalığına kadar. O yüzden sen de bunun önemini fark et. Tabii ki şimdi çok detaya girmeden şöyle vücudumun ısındığını hissettiğim ana kadar antrenmanımı yapıyor olacağım. Yani ısınmamı yapıyor olacağım. Tamam mı? Hadi bakalım. Gelin bakalım. Gelin bakalım cimnastik severler. O yüzden genelde ben cimnastik videolarımda çocuklar diye bir hitap şekli kullanıyorum ama istiyorum ki her yaş bunu yapsın, yapmaya çalışsın ya da izlesin, görsün, ilham alsın. Okey? Hadi. Şimdi şöyle bir ısınma modunda 1 bacak savuruşu, 2, 3, 4, 5, 6. Hop, diğer bacak. 1, 2, benimle yap. 3, 4, 5, 6. Gel bak buraya, şöyle dizlerini bük. İyice stretch, nefes al, nefes ver. Bas topukları, nefes al, nefes ver, bas, bas, bas. Güzel. Süper. Şimdi öncelikle kartal ve spagatlardan başlıyorum mutlaka. Kartalın, şimdi kasıklarımı açmak için kartalın en temelinde şunu yapıyorum. Bak şöyle biraz yan döneyim size. Şöyle. Buradayım. Hop. Önce bir bacak açıyorum, bekliyorum. Şöyle hafif bir yaylanma yapıyorum. Nefes al, nefes ver. Sonra hop, diğer bacak. Sonra geliyorum. İki bacağımı da açıyorum ve iyice stretch olduğunu hissediyorum. Burada biraz kalçayla oynuyorum ki açılsın. Herkes kendi açısında. Nefes al, nefes ver. Bekle. Bekle, bekle, bekle. Süper. Şimdi spagatlara dönüyorum buradan. Hop. Onun için tabii önce şöyle bir derinleşiyorum bak. Nefes al, nefes ver. Ay, canım acımıyor mu? Tabii ki acıyor. Yani benim de canım acıyor. İşte bir gün önce çok ciddi bir bacak antrenmanı yaptıysam acıyor. Uzun 2 gün yapmadıysam acıyor. Ama bu açılarımı hiç kaybetmek istemediğim için mutlaka işte böyle canım acısa da bu pratiğimi, evde cimnastik antrenmanı pratiğimi yapıyorum bir 10-15 dakika. O yüzden sen de yap.
Ben devamlı öğrencilerime de ev ödevi veriyorum. Şimdi bu da onlar için tam bir ev ödevi olacak. Wow. Şimdi diğer tarafa. İtiraf ediyorum, birkaç gündür de bir şey yapmıyormuş. <laughs> Yapmıyormuşum, şimdi fark ettim. Çünkü canım acıdı. Gerçekten diyorum ya, yani acıyor. Benimki de acımıyor değil. Ama ne kadar çok tekrar, ne kadar çok o ağrının üzerine gidersen o kadar gelişim olacak. Başka türlü olmuyor. Bu hayatın her alanında böyle. Sporda, sanatta, yabancı dilde vesaire vesaire. Her yerde, her an böyle. Şimdi yine şu bileklerimi ısıtmak için bir 10 tane tavşan yapıyorum. Sonra duvarda amut yapıyorum. Sonra bütün hareketlerimi pratik ediyorum. Yerden falanlar filanlar. Şimdi beraber yapacağız. Bak gel. Hop 1, 10 tane 2, kollar güçlü 3, nefes ver 4, parmak ucunu sık 5, wow, hadi bakalım göster kendini 6, bak gittikçe açılıyor vücut 7, 8, 9, kollar sıkı ve 10. <laughs> Yorulduk mu? Evet. Oh, şimdi bir de köprü yapıyorum yerden önce. Bak şimdi. Nefes al. Nefes ver. Şöyle. Önce bir gel köprü yapalım. Sonra bir tane bir şey göstereceğim size. Ellerini, havuç içlerini kulaklarının yanına yerleştir. Parmak uçlarını önce çıkarsan daha rahat olacak. Burada bak. Burada şöyle aç sırtını. Wow, çatır çutur oldum ben şu an. Ver nefes. Ve bunu benim birçok öğrencim biliyor. Hep yaptırıyorum. 1, hop, 2. Bak düz, düz, bükük, <laughs> bükük, düz ve hadi ver coşkuyu yapabilenler. Hah, kalksın. Yapamıyorsan hemen sırta düş. Şimdi duvarda amut. Gel. Galiba artık yaşlandım. <laughs> Desem de hayır. Hayır, yaşın, fiziksel yaşın önemi yok. Ruhun önemi var. Ay. Gel minik minik. Bak şimdi burada önce bir stretch yapmak için kalıyorum. Aa, bas göğsü, yes. Sonra yukarıya. Şimdi burada da biraz yaklaşacağız. Biliyor bunu.
Antrenman çünkü bu. 2, güçlenmek için. 3, bacak. 4, ne kadar yapabiliyorsam. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gideyim mi öne doğru? Haydi git, haydi git. Böyle de güzel Instagram pozları çıkabilir arkadaşlar. Ha. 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 Dikkat, dikkat. <laughs> Ay, yoruldum. Şimdi gelelim fasulyenin faydalarına. Yani biraz da serbestte amut yapalım, değil mi? Bu da önemli. Amuda şöyle ben böyle evde takılıyorum dediğim gibi. Çünkü bu yeteneğimi kaybetmeyi hiç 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 göze alamıyorum. Bunu her gün yaparsam o zaman kaybetmem. O yüzden her gün böyle bir süre ellerimin üzerinde evde takılıyorum. Sen de dene bakalım ne kadar kalabiliyorsun. Okey. Bir tane daha yapalım. Eğer kalamıyorsan mesela şunu yapabilirsin. Topal köpekten hop amuda gelmeye çalışabilirsin. Bu. Okey. Şimdi yavaş yavaş çok aksiyona girmeden cimnastik kondisyonumu yapıyorum. Yani bu benim dediğim gibi temel öne köprü, geri köprü, bir amut. Kartal, spagat. En azından nabzı yükselttim. Vücudumu esnettim. En temel. Çünkü amut neden temel? Bütün hareketler jimnastikte amuttan geçiyor. Öyle anlatıyorum ben genelde özet. Son bir iki tane de cimnastik kondisyonu yapıp çok uzatmadan, sizi de yormadan bitireceğim. Hadi cimnastik severler, gücünüze güveniniz arkadaşlar. Bu önemli bir kondisyon jimnastikte. Çünkü karın kasları güçlenirken bu vücut tutuşu, yine jimnastikteki o uçuşlu hareketlerde makas, uçuşlu hareketlerde bu vücut tutuşu hep kullanılıyor. Kas hafızası o otomatikleşmesi için vücut o burgularda, saltolarda, amutlarda bunlar önemli. Okey? Şimdi bir de yüzüstü gel. Haydi bakalım benim cimnastik severlerim. Bak nefes al, nefes ver. Hop yukarı. 1, 2, 3, 4, 5, son 5, 5, 4. Olmazsa olmaz. Yıllarca ben bunları <laughs> yaptım. Ve bekle. Gel çocuk pozisyonuna, rahatla.
Ve bize ayrılan sürenin sonuna geliyoruz diyorum ve kapanışı tabii ki stretching pozisyonunda kartalda yapmak istiyorum. Bu da önemli. Böyle televizyon izleyin, böyle sohbet edin, böyle kitap okuyun. <laughs> Hiçbir zararı yok cimnastik severler için. Böyle bir kapanış nasıl olur bilmiyorum. Şu anda kamera açısı nerede bilmiyorum. Evet, boyuma inen bir hareketli kameramız var. Sizleri çok seviyorum. Eğer <laughs> bu tarz antrenmanları beğendiyseniz jimnastiğe dair mutlaka bana yorum bırakın. Sizlerin yorumları benim için çok önemli. Umarım buradan sevgili öğrencilerime de açıkçası seslenmek istiyorum bizzat. Umarım her gün evde cimnastik antrenmanını yapıyorsunuzdur. Esnetme egzersizleri, temel hareketleriniz ve tabii ki stretching, tabii ki kartallar, spagatlar. Sizleri çok seviyorum. Buradan da o mesajı vermiş olayım. Gözüm üstünüzde. Her şeyi hissediyorum. Tüm cimnastik severler, tüm Türkiye, tüm dünya. Her zaman spora bahane yok diyoruz. Hiçbir şeyin yaşı yok. Elinden gelenin en iyisini yapmaya çalış. O zaman başarılı olacaksın. Kanalıma hala abone olmadıysan hemen abone ol. Eğer günlük spor motivasyonu ve aksiyon arıyorsan da Ebru Karaduman Official Instagram hesabından beni takip almayı unutma. Sizleri seviyorum cimnastik severler. Bay bay.